Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle sekizinci sınıf dördüncü ünite olan On the Phone ünitesini tekrar edeceğiz. Kelimeleri hatırlayarak başlayalım. Vocabulary, accept, access, as a result, addiction, as soon as possible, available, angry, ask for information, application, appointment, break into, bad line, call, call back, call center, change, calm down, connect, contact with someone, communicate, contact, confirm, conversation, customer, cons, decide, dial, environment, embarrassed, emergency, engaged, face to face, hang on, hold on, hang up, improve, interaction, keep in touch, leave a message, memo, mobile phone, phone call, pick up, froze, put through, ring, smartphone, emojis. Bunları emojis bunları ıı, telefonla mesajlaşırken kullanıyoruz hepimiz. Happy, crazy, embarrassed, surprised, smart, sleepy, bored, angry, scared, cool. Social network, text a message. Abbreviations, kısaltmalar bunlarda. Ee, İngilizce'de yani mesajlarınızı İngilizce olarak attığınızda bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Mesela how are you demek yerine baş harflerini söyleyebiliyorsunuz bu kelimelerin. Ya da mesela and, to, işte tomorrow şeklinde kısaltmalar mevcut. Kelimeleri tekrar ettikten sonra şimdi de Simple Future Tense'e bakalım. Ee, Simple Future Tense bu ünitede yer almakta, telefon konuşmalarında kullanılmaktadır. Evet, bir bakalım nasılmış. Konuşma anında gelecek ile ilgili bir şeye karar verdiğimizde bunu will ifadesini kullanarak anlatırız. Telefon konuşmalarında da gelecekle ilgili verdiğimiz kararları will yapısını kullanarak belirtiriz.
Yani bu yapıda fiil yalın halde kullanılır. Olumsuz şekli will not, yani kısaltması da won't'tur. The structure of simple future tense. Evet, cümleleri nasıl yapıyoruz? Bunlara bakalım. Önce olumlu cümlelerle başlayalım. Öncelikle cümle özneyle başlıyor. Daha sonra will yardımcı fiili yer alıyor ve will'den sonra da fiilin birinci şekli, yani yalın hali kullanılıyor. I will watch T V. You will watch T V şeklinde. Örneklerimize bakalım. She will be a teacher soon. O yakında öğretmen olacak. I hope coronavirus pandemic will end soon. That party will be interesting. My mother will retire next year. He will play basketball. I will meet with him. I will call him as soon as possible. We will overcome the problems. Şeklinde devam ediyor. Bakın öznemiz she, sonra will ve be fiili yalın halde kullanılmış. Ve bütün öznelerle birlikte, yani she, I, that party, my mother, he, we, they hepsiyle birlikte will kullan bu şekilde kullanılıyor. Herhangi bir değişiklik yok. Ve yine fiiller hep yalın halde kullanılmış. Be, end, retire, play, meet, gördüğünüz gibi call, overcome, herhangi bir ek almamışlar. <clears throat> Negatif formla devam edelim. Yani olumsuz cümleler. Bunu nasıl yapacağız? Yine cümlemize özneyle başlıyoruz. Daha sonra will not ya da won't koyuyoruz. <clears throat> Ve yine fiilimizin yalın halini kullanıyoruz. Örneklerimize bakalım. She will not be ya da she won't be a teacher soon. Burada olmayacak anlamı çıkıyor. O öğretmen olmayacak. That, part, that party will not be interesting. My mother will not retire next year gibi cümleler görüyoruz. Question formuna bakalım. Yani soru şekline bakalım. Soru yaparken will subject'in önüne geliyor. Yani e, özneden önce yer alıyor. <clears throat> Will I read this book? Will you read this? Yine <clears throat> fiilimizin yalın hali kullanılıyor gördüğünüz gibi. Bakalım örneklerimize tekrar. Will she be a teacher soon? Yes, she will be a teacher soon.
Yani dem- demiş oluyoruz ki o öğretmen olacak mı? Evet, o yakında öğretmen olacak. Will that party be interesting? Yes, she will be, it will be interesting. Will your mother retire next year? No, she won't retire next year gibi devam ediyor. Bir de time expressions var, yani zaman ifadeleri. İngilizce gelecek zamanda kullanılan ve eylemin gelecekte ne zaman gerçekleşeceğine vurgu yapan yaygın olarak kullanılan bazı zaman ifadeleri şunlardır. Next week, next month, next year. Bunlar gelecek yıl, gelecek hafta, gelecek ay demektir. Tomorrow, in a few days, in a few weeks ya da in a few months. Birkaç gün, birkaç hafta ya da birkaç ay demektir. <clears throat> Soon, yakında demek. The day after tomorrow, yarından sonraki gün. Later, daha sonra. On Tuesday, on Monday, salı günü, pazartesi günü. In April, in March, Nisan'da, Mart'ta. In the future, ileride demek. Short answers, kısa cevaplar. Ee, sorulan soruya kısa cevap vermek istersek, yes I will ya da no I won't ya da yes he will ya da no he won't şeklinde cevap verebiliriz. Ben biraz önceki slaytta uzun cevaplarını vermiştim. Kısa cevap vermek istediğimizde de bu şekilde kullanıyoruz. <clears throat> Buraya bir not daha eklemek istedim. Will yardımcı fiilini bu şekilde kısaltarak kullanabiliyorsunuz. Pek çok yerde bu şekilde yer alır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir notumuz daha var. Yine e, questions word dediğimiz who, what, why, when, where soru sözcükleriyle birlikte de cümleler, e, sorular yapabiliyoruz. Mesela what will we do next week? Gelecek hafta ne yapacağız? <clears throat> Where will they go next year? Ee, gelecek sene nereye gidecekler? <clears throat> When will I see you again? Seni tekrar ne zaman göreceğim? When will coronavirus pandemic end? Koronavirüs salgını ne zaman bitecek? What will happen in the future? Gelecekte ne olacak? Who will win the match? <clears throat> Gelecek zamanı anlattıktan sonra şimdi de konumuzun başlığı on the phone, telephone conversations. Bunlara bir bakalım. Telefon konuşması yaparken e, kullanılan cümle yapılarını, soru yapılarını bir görelim. Evet. Starting phone conversation. Telefon konuşmasına başlarken introducing yourself, kendimizi tanıt tanıtıyoruz. Ee, birkaç şekilde söyleyebiliriz bunu. Mesela Hello, this is Zeynep calling. Hello, Zeynep speaking. İşte it is Zeynep. Good morning, Zeynep is speaking. Hi, this is Zeynep calling. Is Meryem in? Şeklinde sorular ya da cümleler kullanabiliriz. <clears throat> If you want to talk to someone, ara, birini aradınız ve o kişiyle konuşmak istediğinizi nasıl söylüyorsunuz ya da soruyorsunuz? Buna bakalım. Mesela, is Meryem in? Ya da could ya da may ya da can kullanabilirsiniz. Mesela, can I speak to Meryem please? Meryem'le konuşabilir miyim lütfen? Ya da I would like to speak to Meryem ya da is Meryem there please? Could you put me through to Meryem şeklinde e, sorular ya da cümleler kullanabilirsiniz. Arayan kişinin kim olduğunu sormak istiyoruz, istiyorsak ya da aradığımız kişi soracaksa hangi soruları kullanır onlara bakalım. Who is calling diyebiliriz. Who is speaking? Who is it? Whom am I speaking to? Can I take your name? Excuse me, who is this? Excuse me, who is calling? May I ask who is calling? May I take your name? Gibi sorular sorabiliriz. Aradığımız kişi müsait değilse ya da yerinde değilse buna ne gibi cevaplar verilebilir? Buna bakalım. Mesela, sorry, Zeynep is not here. Üzgünüm, Zeynep burada değil. Zeynep is out at the moment. Ya da I'm afraid Zeynep is busy at the moment. Can I take a message? I'm afraid the line is busy at the moment. I'm sorry she is not in her office. Ya da she is in a meeting. I'm afraid Zeynep isn't at home right now. Ya da I'm afraid she is not available at the moment. Evet, aradığımız kişi müsait değilse bu tarz cümleler kullanabiliyoruz. Evet, burada da if the person is available. Bir arkadaşımızı aradık. Mesela telefonunu annesi açtı ya da babası ya da bir arkadaşı, pardon kardeşi. Tamam, siz telefonu ona vereceğim diyecek ya da bir şirket aradık veya bir call center aradık. Bizi bir başkasına bağlayacak, başka bir kişiye bağlayacak. Bunlar nasıl söylenir? Şimdi bunlara bakalım.
Mesela, could you hold on a moment please? Bir dakika bekler misiniz lütfen? Hang on a minute please. I will get him ya da her. Let me try to connect you. Ya da don't hang up the phone please. I will put you through to Zeynep. Lütfen telefonu kapatmayın. Sizi Zeynep'e aktaracağım demek. Please hold the line. Ya da hold on a minute please. I will connect you. Evet, if you have a message. Eğer mesaj bırakmak istiyorsanız hangi soruları soracağız ya da cümleleri kuracağız, buna bakalım. Can you tell her to get me back as soon as possible? Ee, ona beni en kısa sürede geri aramasını, bana dönmesini söyler misiniz? Could you tell her to call me back today? Could you tell her to contact with me? Benimle irtibata geçmesini söyler misiniz? Could you tell Zeynep that I called please? Onu aradığımı söyler misiniz? Can you tell her to call me? Beni aramasını söyler misiniz? Şeklinde mesaj bırakabiliriz. If you need more information. Konuşmacıyla ilgili daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız, ekstra soru sormak isterseniz de e, bu cümleleri ve soruları kullanabilirsiniz. Mesela, who is calling? Kim arıyor? Can I take your name and number please? İsminizi ve numaranızı alabilir miyim lütfen? Ya da would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Ya da can I take your message? Mesajınızı alabilir miyim? Ve wait a minute please, I will take a note. Bir dakika bekleyin lütfen, not alacağım. If you don't understand. Konuşma esnasında e, konuşulanları anlayamadıysanız ya da e, telefonda ses net gelmiyorsa, duyamıyorsanız ne söyleyeceğiz? Bunları bunlara bakalım şimdi de. Can you say it slowly please? Biraz yavaş söyler misiniz lütfen? Sorry, I didn't catch that. Ya da say that again please. Tekrar söyler misiniz? Sorry, this line is quite bad. Ya da it is a bad line. Could you speak louder please? Hatlar kötü. Biraz yüksek sesle konuşabilir misiniz? Diyebilirsiniz. I'm sorry, I can't hear you well. Affedersiniz, sizi iyi duyamıyorum. Ya da could you repeat that please? Ya da sorry, what did you say? Diyebiliriz. Saying goodbye. Burada da telefon konuşmasını bitirdiniz.
Hoşça kal diyeceksiniz. Evet, basitçe bye diyebilirsiniz. Goodbye diyebilirsiniz. Have a good day diyebilirsiniz. Talk to soon ya da speak to, to you again soon diyebilirsiniz. Thank you for calling, bye. İşte aradığın için teşekkürler, hoşça kal diyebilirsiniz. I need to hang up now. I have got another call coming in. I will call you back later. Ya da it was great to chat. I will talk to you again soon. Ya da thanks for calling. Have a great day ya da have a nice day diyebiliriz. Evet, dersimiz burada sona erdi çocuklar. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.